Tarihin en iyi basketbolcularından biri olan Kobe Bryant'tan bahsedeceğiz. Los Angeles Lakers'la bin dokuz yüz doksan altı iki bin on altı arasında kariyerinde müthiş işlere imza atan, büyük bir efsaneye dönüşen Kobe Bryant, kendisinden sonra gelen nesilleri basketbolla büyütmüş ve çok sayıda kişiye basketbolu sevdirmiştir. Black Mamba lakaplı Kobe Bryant N B A için büyük bir şanstı, aynı şekilde N B A'de Kobe için. Hatta son maçında sahadan ayrılırken Black Mamba out demişti. Kobe Bryant'ı Kobe yapan şey ise kesinlikle çalışma azmi ve işine olan aşkıdır. Öyle ki bir keresinde antrenmandan tam yedi saat önce salonda antrenman yapmaya başlamış. Kobe her zaman için tüm takım arkadaşları için bir örnek ve yaşam koçuydu. N B A'de en çok sayı atan on oyuncudan birisi olan, en çok izlenen ve beğenilen oyunculardan biri olan Kobe, ömrünün büyük bir kısmını basketbola adamış ve basketboldan öğrendiklerini kendisinden sonra gelenlere öğretmiştir. Kızını ve daha birçok çocuğu yetiştirdiği basketbol akademisinin ismini de Mamba Akademi koymuştu. Ancak maalesef Kobe Bryant trajik bir kaza sonrasında aramızdan ayrıldı. Bu ayrılık herkes için çok erkendi. Şimdi elimizde Kobe Bryant'ı Kobe yapan efsane hareketler ve oyunu var. Biz de bugün sizler için bu özel ve inanılmaz anlardan bahsedeceğiz. Gelin süper yıldızın kariyerindeki en iyi hareketlere bakarak onu bir kez daha analım. Son saniyelerde atılan basketlere çok alışkın değiliz. Ancak Kobe bu konuda da gerçek bir ustaydı. Maçın son saniyelerinde rakip karşısında iki sayı geride olan Lakers, Kobe'nin attığı üçlükle maçtan galip ayrıldı. Bu son saniye basketi sonrası tribünler adeta yıkılmıştı. Sadece sıradaki görüntüde ise Kobe tek başına oyun kurup sayısını artırmakta. Gelin bu güzel hareketi farklı açılardan birkaç kez daha izleyelim. Basketbolu daha güzel bir spor haline getiren sporcuların başında gelen Kobe'den bir diğer güzel hareket. Tekrar tekrar izlenmesi gereken bir diğer harekette ise Kobe yine efsaneleşmiş. Sizce de Kobe gelmiş geçmiş en iyi basketbolculardan bir tanesi değil mi? Çoğu zaman Kobe'nin karşısında rakiplerinin yapacağı hiçbir şey olmuyordu. İşte o anlardan bir tanesi daha. Kobe yerden o kadar fazla yükseğe çıkabiliyordu ki karşısında N B A'in en uzun basketbolcuları bile olsa Kobe'nin smaçları karşısında yapacakları pek bir şey yoktu. Bir türlü engellenemeyen Kobe'nin yine izlemesi keyifli bir diğer hareketi var. Gelin bu güzel hareketi bir kez daha izleyelim.
Kobe'yi gerçek bir basketbol efsanesi ve örnek bir basketbolcu yapan hareketlerini izlemeye devam edeceğiz. Lakers kesinlikle Kobe gibi azimli, özverili ve yetenekli bir basketbolcuya sahip olduğundan dolayı çok şanslıydı. Kobe'nin takımda olması adeta maçlara rakibinden önde başlıyormuş gibi bir şey. Ya sizce? Yeteneğinin yanında hızlı bir basketbolcu da olan Kobe'yi sahada durdurmak neredeyse imkansızdı. Tıpkı şu an izlediğiniz görüntüde olduğu gibi topu ışık hızında kullanmakta. Kobe için takım arkadaşları da çok önemliydi. Fakat o her zaman takım arkadaşlarına ihtiyaç duymamaktaydı. Bazen potayla paslaşıp sayısını atmayı da biliyordu. Yine efsane Kobe hareketlerinden bir tanesini izliyorsunuz. Gelin bu nefes kesici sayıyı farklı açılardan tekrar tekrar izleyelim. Onun yeteneği kesinlikle tartışılmaz. Çünkü o en zor pozisyonlarda bile bir yolunu bulup sayısını atmayı biliyordu. Basketbol oynadığı dönemde Kobe'den görmeye alışık olduğumuz bir diğer güzel hareket. Yıldız basketbolcunun karşısında en başarılı basketbolcular bile durmakta güçlük çekiyormuş. İşte bunu kanıtlayan bir diğer görüntü. Efsane kelimesinin hayat bulmuş hali olan Kobe yine parke üzerinde şovunu yapmakta. Sizce de Kobe ona atfedilen tüm iyi iltifatları hak etmiyor mu? Eğer ki N B A maçlarını takip ediyorsanız Kobe Bryant'ın nasıl bir basketbolcu olduğunu biliyorsunuzdur. Muhtemelen şu an izlediğiniz Kobe Bryant hareketini veya benzerlerini defalarca izlemişsinizdir. Kobe'nin her zaman doğru anda ve doğru yerde olduğundan bahsetmiştik. Elbette Kobe bunu tecrübesi ve basketbol bilgisi sayesinde başarmaktaydı. Buna verilecek en güzel örneklerden birisi de bu güzel sayısı olabilir. Smaç konusunda gerçek bir usta olan Kobe her şekilde o smaç sayısını atabiliyordu. İşte bunun güzel bir kanıtı. İşte tribünleri ayağa kaldıran bir diğer efsane Kobe Bryant hareketi. Artık bu güzel hareketleri anlatacak kelime bulmakta zorlanıyoruz. Kobe ile özdeşleşen smaçları izlemeye devam ediyoruz. O kadar yükseğe çıkıyor ki rakipleri için onu bloklamak çok zor bir hale geliyor.
Kobe basketbol oynadığı dönemde rakip takımlar için gerçek bir tehlikeymiş. Bu pozisyonu izledikten sonra bunu daha net bir şekilde anlayabilirsiniz. Ters smaç konusunda da Kobe'nin ne kadar usta olduğunu fark etmişsinizdir. İşte o güzel hareketlerden bir tanesi. Peki bu güzel hareket hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce de çok başarılı ve jeneriklik değil mi? Tekrar tekrar izlemek isteyeceğiniz bir diğer güzel hareket. Kobe bu sefer takım arkadaşının asistini alley-oop'la tamamlamış. Keşke sonsuza dek Kobe Bryant basketbol oynasaydı ve biz de onu izlemeye devam etseydik. Bu hareketten sonra bu cümleyi söylüyoruz. Yetenekli olmasının dışında fırsatçı bir basketbolcu da olan Kobe Bryant yine takımına güzel bir sayı kazandırmış. Sayı kralı olmasının yanında yaptığı asistlerle de adından söz ettiren Kobe Bryant'ın kariyerinde bu asistine benzer çok sayıda güzel harekette bulunmakta. Kobe Bryant'ın kariyerindeki en iyi hareketleri izlemeye devam ediyoruz. İşte tekrar tekrar izlemek isteyeceğiniz bir diğer güzel hareket. Çoğu zaman Kobe Bryant'ın karşısındaki rakip oyuncuların yapacağı hiçbir şey kalmıyor. Tıpkı bu pozisyonda olduğu gibi. Peki siz efsane basketbolcu Kobe Bryant oynadığı basketbol, kişiliği ve vefatı hakkında ne düşünüyorsunuz? Basketbolun efsanesi hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın. Videomuzu paylaşarak yakın çevrenizin de Kobe Bryant'ın efsane hareketlerini izlemesini sağlayabilirsiniz.